Türkiye'deki alkol kullanım oranı %11'dir ve alkole başlama yaşı 18,4'tür. Dünyadaki cinayetlerin %85'i, tecavüzlerin %50'si, şiddet olaylarının %50'si, ölümcül trafik kazalarının %65'inin etki unsuru veya nedeni alkoldür.
Merhaba. Aslında kim olduğum ve bu alkole nasıl başladığım çok da önemli şeyler değil. Asıl önemli olan şey tam tamına 2 yıldır alkol kullanmamam. Yani bağımlılığımı yenmiş olmam. Sabahları artık uyandığımda aklıma gelen ilk şeyin alkol olmaması. Ve en önemlisi aynaya baktığımda kendimi görüyor olmam. Yani alkol beni bırakmadan benim alkolü bırakmam. Bağımlı olma. Güçlü ol, özgür kal.
Ülkemizde sigaraya başlama yaşı 7-12 arasındadır. Ülkemizde günde 3 sigaradan fazla sigara içenlerin %84'ünün uzun dönemde bağımlı oldukları saptanmıştır.
Merhaba, bu benim bağımlılıktan kurtuluş hikayem. Bir kereden bir şey olmaz diyerek başlamıştım ama sonrasında neler olabileceğini rahat uyku çekmek isteyen o kızın gözyaşlarında gördüm. Gözümden uyku akıyordu ama rahat uyku verecek bir nefesim yoktu. Sadece kendine değil, geleceğe de nefes olmak için. Bağımlı olma, özgür ol.
Bağımlı olma.
Özgür kal.